Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere özel veya mantıksal fonksiyonunu kullanarak bir çalışma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğerle kullanılıyor if içerisinde özel veya arkadaşlar XOR anlamında özel bir koşulu değerlendirmemizi sağlıyor. O da şu. Bakınız burada diyelim ki satışlarım var televizyon ve laptop adetlerim var. Biz 10.000'den büyük ve ondan büyük olması durumunda prim vereceksek ne yaparız? Geliriz eğer ve if and'i kullanırız. Bu şekilde bir koşulumuz. Bazen de sadece bunlardan biri, yani 10.000'den fazla ciro yapmış, o da 13'ten fazla da adet olmuşsa o zaman da ya da kullanırız arkadaşlar. İkisinden biri durumu olması durumunda ya da or'la bu koşullarımızı belirtiriz. And or'la. Öyle bir durum olabilir ki burada arkadaşlar ikisinden biri doğru olacak bu arada ama her ikisinin doğru olduğunda işlemeyecek koşulumuz. Öyle bir durum olduğunda işte özel veya'yı kullanabilirsiniz. Yani bundan bu şeyden büyük olacak 10.000'den bu ama her ikisinin de durumunda prim hesaplanmayacak. Böyle bir durum tabii ki olabilir. Bunu değerlendirmek için de XOR'u, özel veya'yı kullanıyoruz. Hemen gelelim, eğerimizi yazdık, özel veya'mızı kullandık. Koşullarımız şu: televizyon satışı büyüktür bundan olacak. Sabitliyorum F4 ile. Efendime söyleyeyim, laptop satışı büyüktür bundan olacak. Sabitliyorum. Koşulum bu. Eğer öyleyse bu yaptığı ciro çarpı oran kadar sabit şey verilecek. Değilse 0 lira verilecek şeklinde arkadaşlar bir çalışma.